Bugün sizlerle birlikte Melon Playground'da nasıl mod yüklenir onu anlatacağım. İşte ilk önce arama kısmına şunu yazıyoruz. Mods for Melon Playground. Mods for Melon Playground yazıyoruz. Ondan sonra aç diyoruz. Evet. Mesela buradan böyle ne indireyim? Mesela buradan bir tane reklam. Evet. Şimdi buradan rastgele oyladım işte. Evet, reklam izledik şimdi. Mesela ben buradan Blue Melon'u yüklüyorum. Evet. Bu burada yükleniyor. Şimdi yine reklam izleyeceğiz. Siz burada adam eksik deyin. Esit. Şimdi buradan çıkın. Oyuna girin. Evet, şimdi oyuna girdik. Buradan mesela modlar ya save'lere yükleniyor ya buraya yükleniyor arkadaşlar. Mesela. Ya da buraya yükleniyor. Buraya, evet. İşte mesela Blue Melon. Bu mesela işte bu bildiğiniz mavi yani. Mavi melon. Tek farkı bu. İşte modlar böyle yükleniyor arkadaşlar. Ama uygulamayı silerseniz arkadaşlar, bildiğim kadarıyla modlar gidiyor. Yani modlar artık tamamen silinmiş oluyor yüklediğiniz modlar. O yüzden silmeyiniz yani. Onu diyorum. Mesela yakarsak ne çıkacak? Yani aslında bu sadece şey yani. Mesela yaktık. Yangın söndürücü çıkar. Bir de su çıkartayım belki işimize. Neyse. Allah, internet gitti. Heh, işte şimdi bunu yaktık mesela. Bu da mavi.
Ay, sönmedi. Heh, oldu. Biraz yanmaz. Yan şunu. İşte böyle yandı. Ya yani modları mesela bu normal melon, bu blue melon. İşte bunlara ateş edelim ikisine de. Gördüğünüz gibi. İkisi de aynı yani. Hatta şöyle eşit. Böyle aynı. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hatta bunların kanlarını, aklıma bir şey geldi. Bunların, şu Blue Melon'un kanını, bir dakika. Blue Melon'un kanını şöyle mavi mavi. Bildiğiniz mavi melon. Bakalım. Ama bu şey oluyor böyle. Kanlı olmuyormuş. Neyse, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.